Herkese merhaba. Bugün 23 Aralık 2021 Perşembe İzmir at yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Bugün tek video devam edeceğiz. Bir süre Doğu illerini düşünmüyorum. Hatta uzunca bir süre Doğu illerini tahmin paylaşmayabilirim. Hem yani yürüyen atlar koşuyor. Biniciler çok kötü bir şekilde biniyor. Yani paranızın hakkını vermeyen bir şu anda durumda oralar. Bir süre hatta başarılı tahminlerimiz de olmuştu ama ben artık oralara daha fazla, yani mantığın fazla işlemediği bu illerde bir süre en azından kalite yükselene kadar tahmin paylaşmamayı düşünüyorum. O yüzden hem daha detaylı bir şekilde buradaki koşullara odaklanmış olabiliriz. Daha rahat olacaktır diye düşünüyorum. Oralara fazla da yani benim bir katkım olmasını istemiyorum açıkçası. Yani yürüyen atlar, üzerine binen jokey, yani oturan jokeyleri görüyoruz potaya geçerken. Hani yazdığınız atın, para üzerine para oynadığınız atın bu şekilde potaya geçiyor olması rahatsızlık verici. Hem de çok mantıksız sonuçlar da olabiliyor açıkçası. O yüzden bir süre dediğim gibi paylaşmayacağım. Bunu bir önceki videoda da belirtmiştim. Ama yarın Kocaeli sabah İzmir ve Kocaeli tahminleri yine günde iki video devam edeceğiz. Gündüz programı 6'da, öğlen programı da, akşam programı da saat 15.30'da yayında olacak. Hemen geçelim tahminlerimize. İzmir'de 7 koşulu programda ikinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. İlk şansı 10 numaralı Miss Demet'e vermek istiyorum. Özcan Yıldırım idaresinde gerçekten yapmış olduğu 3 yarışında da etkili performanslar koydu. Sadece bir sonlarda temposunu kaybediyor. Yani bir şekilde sonunu getiremiyor ama genellikle güzel performanslar ortaya koyuyor. Düzlükte aksiyonları gayet güzel. Eşkal olarak da çok beğendiğim isim. Captain Rio'yu zaten çok beğeniyorum aygır olarak. Özcan Yıldırım'ın da tercihi burada atın ne kadar şanslı olduğunu gösteriyor bence. En ciddi rakibi 1 numaralı Zima Blue. Görkem Özçelik idaresinde koşuyor ve son koşudaki ikinciliği çok başarılı. Hiçbir yerde kesmedi. Önde çok başarılı bir şekilde ilerlemesine rağmen rakibin ataklarına engel olamadı. Güçlü bir şekilde geldi dışarıdan gelen safkan. Ama ona rağmen artık kazanmak için son demlerinde, yani artık tırnağın ucunda diyebileceğimiz bir düzeye geldi bence. Ve Görkem Özçelik de oldukça formlu bir binici zaten. Bu iki safkanın rakiplerinden 1-2 adım önde olduğunu düşünüyorum. Yani küçük kuponlar bu iki safkanla bu koşuyu geçebilirler. Ama tabii ki bu iki safkan da önlere biraz çabuk gelebiliyorlar ve bu iki safkan birbirini yorarsa geriden gelebilecek isimlerin şanslı olma ihtimali var. Ben bu ihtimali göz önünde bulundurarak ilk ayaktan da yatmamak adına İlk şans bu iki safkandan sonra 4 numaralı Forever Justin'da. İlk yarışındaki üçüncülüğü çok başarılıydı. Zaten çok farklı bir safkanla koşmuşlardı. O uzak ara öndeyken ikinciliği de bu safkana saldırdığı için kaybetmiş. Üçüncü kalmıştı. Fakat son koşusundaki performansı Neden öyle koştuğunu çok anlamasam da yani orijin olarak bu at Justin Fumer, Kısrak Baba Pioneer of the Nile tam bir kum atı. Ve fena da değil ki son yedinciliğinde de sadece son metrelerde bir tempo düşüklüğü yaşadı. Nevzat Avcı'yı görüyoruz üzerinde. Kesinlikle rakiplerin eksik koşması halinde şanslı olacaktır. 7 numaralı Gadembu bu safkan Akın Sözen idaresinde koşacak ve son koşusunda 5. kalırken çok da böyle geri gelmedi. Yani yakın ara bir 5.likti. Mücadelenin içerisindeydi. Hiçbir yerinde kesmedi. Hızından bir şey kaybetmedi. Şanslı olabilir bu safkanda. 9 numaralı Memento iyi bir ekürünün atı. Annesi Festival'in kum pistte etkili yarışlarını görmüştük. Zaten Kısrak Baba Royal Abjar. Yani kum pistte başarılı yarışlar yapabiliyor ki son koşusundaki altıncılığında son metrelere kadar mücadele içerisinde. Yani Gadembu, Memento bu safkanlar birbirine oldukça yakın gelmişlerdi. Memento da bence ilerleyen formuyla birlikte bu koşuda şans yaratabilir diye düşünüyorum. Ve son olarak da 3 numarada Dynatron diyeceğim. Bu safkan kulaklık ve dil bağı ilavesiyle koşacak. Eşkalini çok beğendiğim isim ve bir Kaneko temsilcisi Kısrak Baba Bosporus. Yani ve Sinan Özen. Yani bu attan sürprizi bekliyorum. Çalışmasında da oldukça rahat, huzurlu, güzel bir görüntüsü vardı. 3 numaralı Dynatron da bence sürpriz şansına sahip. Bu şekilde bu ayağa geçeceğim. İkinci ayağa geldiğimizde 1 numaralı Tahir Baba yapmış olduğu son koşusunun iki yarışında gerçekten harika bir şekilde kazandı. Fakat biraz daha hafif kilolarla bunu yaptı. Rakiplerine göre de genç bir isim. Yeğenim Toprak'la birlikte, ancak Tahir Baba son yarışında da hafif kilosu, kilo avantajıyla da olsa rakipleri olan arayı açarak potaya girdi. Bu onun daha gücünün olduğunu göstergesi ve bir Özgün Han temsilcisi zaten hem orijin olarak hem form olarak hem de kalite olarak bence rakiplerin önünde ama çok kilo farkı var ve mesafe 1900 metre. Yani sürpriz de olabilir. Diğer atlardan biri de gelebilir. Genelde bu koşularda hafif kilolu atların da şanslı olduğunu görüyoruz. İlk ciddi rakibi bence 3 numaralı Goben. Son koşudaki 5. liğinde iç kulvardan yaptığı güçlü ataklarla gelmişti ki çok zor bir grupta start aldı. Yani buradaki grup bence oldukça uygun. O yarışında gerçekten sonlarda yapmış olduğu etkili ataklarla benim beğenimi kazandı. Başarılı olmasını beklediğim bir isim. Sadece binicisiyle alakalı biraz şüpheleri var ama yine de en azından Tahir Baba'ya oranla biraz daha kilo avantajı olduğunu söyleyebiliriz. 5 numaralı Ünal amca uygun grupta ve kilosu da nispeten orta seviyede güzel. O da son koşudaki dördüncülüğünde son derece son metrelere kadar mücadele içerisinde geldi. Ondan önce de üçüncü oldu. Yani sürekli bir tabela içerisinde belli bir formunu koruyor. Yaşı biraz ilerledi ama uygun rakipler arasında ve normal kilosuyla şans yaratabilecek bir isimdir yani. 6 numaralı Plevneli son koşusunda biraz pistte dolandı, bir şeyler oldu. Tam böyle bir sonuca odaklanamadı. Ama o da 55,5 kilo gibi rakiplerine göre avantajlı bir kiloda bence. Alt taraftan da öyle çok kalite olarak bir safkan gelmiyor. Plevneli biraz daha orada sivrilen, hafif kilolar arasında sivrilen bir isim gibi gözüküyor. O yüzden ona da şans vererek Devam ediyoruz. 2 numaralı Vanlı Maho son koşusunda çok yeşil yol gibi müthiş bir atı geçti. Derece olarak da iyi bir dereceyle bitirdi. Ekürü avantajı da var. Ve çok inatçı bir safkan. Yani yeşil yola bile yani birazcık şarj marz bir şeyler de yaptı ama yine de bir şeyler yapabilir ki Muharrem Ok zaten atların önüne geçerek bir şeyler yapabilen bir isim. Bazen de hakemlerin gözünden kaçabiliyor. Yani böyle bir atı es geçmemek lazım diye düşünüyorum. İkili bir mücadele kalırsa iş hem atın inadı hem de jokeyinin teşvikleriyle diyeyim, nizami şarjlarıyla diyelim, başarılı olabilir. Son olarak da 8 numaralı Yeğenin Toprak hafif kilolu olarak yazmayı düşünüyorum. Çünkü çalışmasında da rahat gözüküyordu, iyi gözüküyordu ve formda bir isim. Her ne kadar derece olarak rakiplerin gerisinde kalsa da uzun mesafe oluşu ve hafif kilolu olması dolayısıyla rahat bir koşu izlemek açısından yazacağım. Bütün ay son derece formsuz. Bir çer oldu, iki olduğu için yazmaya gerek yok. 6 safkanla bu koşuyu kapatmışız gibi oluyor. Üçüncü ayağa geldiğimizde ise 6 numaralı Koca Muğla'nın bu rakiplerinden bir gömlek üstün olduğunu düşünüyorum. Hatta belki iki gömlek. Sürekli olarak tabela içerisinde. Çok zorlu gruplarda start alıyor. Yani handikap puanında dahi bunu görebiliyoruz zaten. Derece olarak da rakiplerinin çok üzerinde. Halil Gün zaten atı ezberlemiş durumda. Yani sürekli çalışmalar listesine baktığınızda sürekli Halil Gün'ü görüyorsunuz. Bence atı A'dan Z'ye yani normal binecek bir jokeyden bile daha fazla bildiğine inanıyorum. 54,5 kilogram gibi çok da uygun bir kilosu var. Ve tam da bu mesafenin atı. Sürekli böyle 1400'de yetiştiremedi, yetiştiremedi. Ama bugün 1600 daha avantajlı. Rakiplere baktığımda yani rakip sayılabilecek gördüğüm atlara baktığımda hepsi uzun mesafelerde koşmuş son yarışlarında. Aynı zamandaki kalite olarak da üstün. Handikap puanına baktığımızda da bunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bence bu koşu kazanmazsa hangi koşu kazanacak Koca Muğla'lı? Ben kazanmasını bekliyorum. Kısa mesafede yapacağı etkili yarışla potayı önüne geçmesini bekliyorum açıkçası ve banko olarak önereceğim 6 numaralı Koca Muğla'lıyı. Dördüncü ayağa geldiğimizde tam bir taktik savaşı olacak bir yarışa benziyor. 1400 metre mesafede. Bir önceki yarışında tek önermiş olduğum Robinson 3. kalmıştı. Yakın ara bir üçüncülüktü. Ama bu sefer Obrada ve Değirmen Derebey'i önde gideceği için birbirlerini yıpratacaklarını düşünüyorum ki bu ikili bir arada koştuklarında sürekli geriden gelen atlar kazandı. Benzeri bir durum olma olasılığı çok yüksek ki Özcan Yıldırım tecrübesinde bir isim Robinson ilk şansa sahip olacaktır. Ama tabii ki Değirmen Derebey'i çok inatçı bir safkan. Robinson'u ciddi şekilde üstün gelmeyi başardı önceki yarışlarda. Kilolar çok ağır bu koşuda ama 2 numaralı Obrada da son derece kaliteli bir isim zaten bildiğimiz bir isim. O da yarışlarında oldukça başarılı. Hatta Değirmen Derebey'i çekişip onu geçip yine birincilik mücadelesinde kalıp ama kazanamadığı yarış da var. 4 numaralı King of İstanbul'da geriden gelecek. Yani son koşusunda çok kuvvetli bir şekilde gelmişti bu ikili yarışırken. Fakat King of İstanbul bu koşunun oranla biraz daha fazla kilo aldı. O bir dezavantaj olduğu için 4. şansla verdim. Ama geriden gelen Robinson ve King of İstanbul çok şanslı olacaklar. Ama Değirmen Derebey Obrada da eğer birbirlerini yemezlerse onların da şansı olabilir bu koşuda.
Beşinci ayağa geldiğimizde yine bir maiden mücadele ve bu koşuda bir numarada Deep Delight küçük ve misli kuponlar için tek olabilecek bir isim. Son iki yarışında dışarıdan çok kuvvetli ataklarla geldi. Birinde ikinci, birinde üçüncü oldu. Sürekli iyi koşuyor. Zaten Torok yani aygır olarak çok vasıflı, çok iyi yavrular veriyor ki Galvanlı'yı da biliyoruz. Çok önemli, güzel bir kısrak. İzmir'de başarılı koşan bir safkandı. Torok da baba olarak gerçekten öne çıkıyor. İkinci ve üçüncülükleri çok çok başarılıydı. Ama tabii ki böyle bir koşuda yani tekimiz varken zaten iki tekle oynuyorsak bu tek olabilir ama takip isimlerim de var benim koşuda. Ben ilk olarak 3 numaralı Jamie Justin çok dışarılardan döndü son koşusunda ikinci kalırken anlam veremedim. Yine Mustafa Çiçek aynı benzer hatayı yapmayacağını tahmin ediyorum. Yani yapmaması gerekiyor. Çok dışarılarda döndü, çok gerilerde bekledi. Orijin olarak da tam bir kum pist atı. Son koşudaki ikinciliği çok başarılıydı. Yani kazanmış kadar başarılıydı. Deep Delight'la beraber çok şanslı olacaklar bence. 9 numaralı Nuran Hanım, o da son koşusunda hani çok kuvvetli, çok sert gelmedi ama sonlarda etkili geldi. Yani düşen tempoda olan isimleri avlayabilecek bir isim. Papa Kelem ve Royal Abjar zaten biri eski dönemin başı, şu anda Papa Kelem 2 yaşların baş aygırı. Barış Kurdu idaresinde ters bir yarış yapabilir Nuran Hanım. Daha sonrasında 7 numaralı Menas. O da bir Mendip temsilcisi ki Mendipleri de kum pistte gerçekten es geçmemek gerekiyor ki tabela içerisinde ikinci ve dördüncülükleri gayet başarılı bir ilerleme kaydetmiş olma olasılığı oldukça yüksek. Daha sonrasında 6 numaralı Lady Elmendorf benim takip atım. Zaten yabancı orijinal atların Maiden'larda başarılı olma olasılığı çok yüksek oluyor. Orijinleri gereği. Bir Amerikan orijini de zaten kum pistte çok etkili olabiliyor. Animal Kingdom önemli bir aygır. Son koşudaki dördüncülüğü fena değildi ama takibimde sürekli olarak yazmaya devam edeceğim bu atı. 8 numaralı Mary Lakes son koşudaki dördüncülüğünde sonlarda güçlü ataklar yaptı ve bu şekilde bu koşuyu geçebiliriz diye düşünüyorum. Zehra Naz mesela tabela içerisinde dolaşıyor ama çimci olduğunu düşündüğüm için bu safkana şans vermeyeceğim. Son koşuya geldiğimizde 3 safkan benim için ön plana çıkıyor. Bunlar 3 numarada Demented. Zaten son koşusunda Alaaddin Küründü'nün yapmış olduğu inanılmaz hata. Normalde aynı formda olduğunu düşünsem tek önerecektim ama 4 günlük bir ara var. Yani bu at bir canlı. Yıpranmış olma olasılığı çok yüksek. Yani orijinal Kısrak Baba Daniel'ı görüyorsunuz. Çok önemli bir at aslında Demented. Ama bu kadar sık koşması bayağı sıkıntı. Belki çok fırsat koşusu olarak görmüş olup açıkçası rakipler uygun, yani geçebileceklerini düşünmüş olabilirler. Tabii ki ilk şansı Demented ama 4 günlük aradan dolayı ben çok sağlıklı, çok iyi koşabileceğini de açıkçası şüphelerim var.
6 numaralı Time kesinlikle tam bir kısa mesafe müthiş bir sprint atı. Sürekli böyle geliyor 3. kalıyor, geliyor 3. kalıyor. Bugün etkili bir yarış gelebilir. Gökhan Gökçe etkili bir performansla yarışta başarılı olabilir. Sonlarda yapmış olduğu son koşusunda üçüncülüğü çok başarılıydı yine. Ve 10 numaralı Alay Bey diyeceğim. Bu safkan çok formda, son koşusunu kazanırken çok iyi bir performans ortaya koydu. Tam bir kum pist atı. Yonagus Royal Abjar. 53,5 kilogram gibi bomboş bir kilo. Uygun rakipler var. Yorulmuş bir Demented var. Yorulmuş bir Time var. 13 gün dinlenen Alay Bey bu koşuda şanslı olabilir. Bu üç safkana şans vererek programı tamamlayacağım. Yarın sabah 6'da gündüz programı, öğlen 15.30'da da akşam programı yayında olacak. Çünkü ikisi de batıda, yani doğu yarışı yok. Doğu yarışlarında bir süre tahmin paylaşmayacağım belirtmiştim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.